Merhaba gençler, şu soruyu beraber çözmeye çalışalım. Şimdi gençler fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılara vermiş ve sonra fx'i nasıl bir şey vermiş? Ax artı bx eksi 14 şeklinde vermiş. Şimdi f3'e kaç demiş? 7 demiş değil mi? O zaman x yerine ne yazmam gerekiyor? 3 yazmam gerekiyor. Yazalım. F3 eşittir 3a artı 3b eksi 14 kime eşit olması gerekiyor? 7'ye eşit olması gerekiyor. Çünkü içeridekiler aynı ise dışarıdakiler de aynı olması gerekiyor, tamam mı? Şimdi ben şu eksi 14'ü bu tarafa atarsam, 3 parantezine alırsam diğerlerini de a artı b ne olur? 14 artı 7 mi olur? Bu da ne olur sonucu? 21 mi? O zaman ben her iki tarafı 3'e bölsem a artı b nedir burada? 7 olur değil mi? Tamam, bu cepte. Sonra bana soru ne diyor? F2 kaçtır değil mi? O zaman f2 de nedir? Şimdi f2 bulabilmem için şuradaki x yerine ne yazmam gerekiyor? 2 yazmam gerekiyor. Ben buraya 2 yazarsam şuraya da şuraya da 2 yazmam gerekiyor. Yazalım o zaman. 2a artı 2b eksi 14 mu olur? Şimdi ben şuraya 2 parantezine alırsam a artı b'den eksi 14 mü? A artı b'yi ben ne buldum? 7 buldum. Şimdi şurası ne oldu? 2 çarpı 7 eksi 14'ten 14'ten 14'ü çıkarsam sonuç ne olur? 0 olur. Dinlediğiniz için teşekkürler.